Allah Cenab-ı Allah'a havale ediyorum, ezan okunuyor. Mevlam sürsün götürsün. De belki Allah gelecek olan bir hayra çıkarız belki. Belki selamete çıkarız. Allah'tan ümit kesilmez. Ben de ümidimi kesmiyorum anne.
Ekonomiyi düzeltebileceklerini düşünüyor musunuz?
Hayır. Daha kötüye gider. Daha kötüye gider anne. Çünkü bak şu kaliteye aldım ben. Safra kesem yok. Kalp ameliyatı oldum. Kanser ameliyatı oldum. Şuna var ya 37 lira verdim. Aldığıma pişman oldum. Ama kendileri nasıl yiyor, içiyor, nasıl yiyorsa yaşıyor. Ben umurunda mı onun? Değil. Değil. Ama Allah soracak. Bir gün soracak. Hiç ümidimi kaybetmiyorum. Bir gün soracak. Aynı acıyı tatsınlar. Dilerim Allah'tan. Hadi kuzum hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim annem benim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Kuzum benim. Ha. Sağ ol. Hadi.